Devir görüntülü konuşma devri. Hemen Türk Telekom Videofon'a başvurun. Merhaba kampanyasıyla hem görüntülü telefon cihazına bedava sahip olun hem de her ay 3000 dakika görüntülü konuşun. Tüm vergiler dahil ayda 29 YTL'yi. Türk Telekom.
10 liraya hem buzdolabı hem de 6 aylık mutfak alışverişi olur mu? Fişle olur. Fiş her gün her 10 liralık harcamaya muhteşem bir ödül kazanma şansı veriyor. Haftanın 7 gününe 8 ödül sadece Fiş'te var. Peki sizde fiş var mı?
535'liyim. Avea'lıyım.
Avea'dan hoş geldin sürprizi. Şimdi numarasıyla Avea'ya geçip kontör yükleyen herkese her yöne 600 dakika bedava. Numaranla gel Avea'ya, konuş doya doya.
Bak oğlum. Bu uzun yolda birçok tehlike ve zorlukla karşılaşacaksın. O zaman güvendiğin ve emin olduğun yolu seç ve ondan şaşma.
BP. Nesilden nesile.
Bu Mehmet Bey. Mehmet Bey iyi bir sürücü. Kurallardan şaşmaz, hata yapmaz. Bu da Ahmet Bey. Kötü bir sürücü. Kuralları takmaz, kazası eksik olmaz. Herhangi bir kaskoda primler hesaplanırken Ahmet Bey'in hatalarının faturasını Mehmet Bey de öder. Oysa Aksa Sigorta'da iyi ile kötünün hesabı ayrılır. İyi sürücü daha az öder, hasarsızlık indiriminden çok daha fazlasını kazanır. Türkiye'nin bir numaralı kasko şirketi Aksa Sigorta'ya gelin, iyi sürücüye iyi fiyat garantisinden yararlanın. Aksa Sigorta, sigortacılık yeniden tanımlanıyor.
Yeni yılda sevdikleriniz için en sıcak hediye. Sıcak sohbetleriniz hiç bitmesin diye. UFO, ısıt hayatı.
Şimdi Dacia almanın tam zamanı. Dacia'lardaki 1200 YTL'lik çok özel takas avantajını ve %0 faiz oranını kaçırmayın.
Privacy for Women. Aşk bile bile tutsaklıktır.
Şeker hastalığınızı kontrol edebiliyor musunuz? Açlık ve tokluk kan şekeri yanı sıra mutlaka 3 ayda bir hemoglobin A1C testinizi yaptırın. Şekerinizi kontrol altına alın. Diyabette sağlıklı ve kaliteli bir yaşam için şimdi hedef 6,5.
D-Smart Bayramı devam ediyor. Bayram boyunca açık olan full paket kanallarını keyifle izlediniz. Bayramdan sonra da full paket keyfini 200 lira yerine 99 liraya yaşamak istemez misiniz? Hobi isterim derseniz full paket fırsatında son 3 gün. Kaçırmayın.
Her taraftara Twiggy taraftar.
Twiggy.
Her gün kapınıza gelen güvenli enerjinin arkasında 48 yılın tecrübesi, 8.000 çalışanımızın emeği var. İpragaz. Emin ellerdesiniz.
Her taraftara Twiggy taraftar.
Twiggy.
Yılbaşına kadar Teknosa'da fırsat fırtınası var. Sevdiğiniz yüzlerce bilgisayar ve konsol oyunu şimdi Vidu ile cep telefonunuzda. Vidu 7,5 YTL'den başlayan fiyatlarla sadece Teknosa'da. Teknosa, herkes için teknoloji.
Teknosa.
Her taraftara Twiggy taraftar.
Twiggy.
Aşk sıcaktır. Ve hayat onu tüm sıcaklığıyla yaşadıkça güzeldir. UFO, ısıt hayatı.
Maxima, akıllı yağ teknolojisi. Petrol Ofisi'nden.
Bugün telefonumuzdaki haritaya bakıp kendimize öyle bir yol çizelim ki bir daha kaybolmak olmasın. Kimseye yol sormak olmasın. Geç kaldım stresi olmasın. Gezelim, tozalım, yeni yerler keşfedelim Nokia Maps'te. Aradığımız her şeyi elimizde koyduğumuz gibi bulalım ve şöyle diyelim. Dünya varmış. Yeni Nokia 6210 Navigator.
Yılbaşı hediyesi Tekin Acar Kozmetics'ten alınır. 31 Aralık'a kadar tüm parfüm ve parfüm setlerinde ikinci ürüne %70 indirim. Tekin Acar Kozmetics mutlu yıllar diler.
Yok abi, bu yabancı sermayeye güvenilmez.
Niye?
En ufak bir terslikte toz olup giderler abi.
Ama para filan getirmiyor bunlar abiciğim.
Hangi para abi?
Sıcak para filan diyorlar ya.
Abi sıcak para dediğin şey buhar ya. Buhar olur uçar gider onlar ya. Anladın mı?
ING Bank'ın Türkiye'ye getirdiği kaynak 4.2 milyar doları aştı. Bu rakam son bir yılda ülkemize kazandırılan en büyük doğrudan yatırım.
Söz meclisten dışarı tabii. Bu ara kredi veren yabancı bir banka var mı?
Var tabii. ING Bank'ta 99 YTL'den başlayan sabit taksitlerle masrafsız ihtiyaç kredisi var. İşsizlik sigortası da bizden. Zevkle, memnuniyetle.
535'liyim. Avea'lıyım.
Avea'dan hoş geldin sürprizi. Şimdi numarasıyla Avea'ya geçip kontör yükleyen herkese her yöne 600 dakika bedava. Numaranla gel Avea'ya, konuş doya doya.
Beko 82 ekran LCD televizyon Aralık ayı boyunca yalnızca 996 YTL. Üstelik Akses'e özel artı 8 taksit fırsatıyla. Bu fırsata siz ne diyorsunuz? Beko, dünya markası. Aile boyu güvenlik Linea'da. Linea, Fiat Finans'tan %0,99 faizli kredi avantajıyla. Üstelik Fiat Kasko hediye. Linea, ailen için en iyisi.